Mama. Astım. Merhaba Anıl Eymen. Bugün Damlataş mağarasını geziyor. Bugün mağarayı geziyoruz. Çok güzel bir mağara. Evet, böyle. Damlataş mağarası. Çok güzel. Sarkıtlardan oluşmuş değişik bir yer bayağı.
Anne ya. Yaptım bu diyor.
Astım hastalarına iyi geldiği söyleniyormuş. Sulardan oluşmuş bu sarkıtlar. Su damlaları nedeniyle. Tamam, buraları çekiyorum ben, Anıl Eymen bak. Çok güzel görüntü oluşturmuş.
Esra bir şuradan tut bak. Esra.
Tamam. Görüntü mükemmel.
Gel Anıl Eymen oğlum. Gel sen de kucağıma alayım.
Çok güzel görüntü var. Anıl Eymen babasıyla abisiyle beraber oraya çıktılar. Tamam.
Çektin mi?
Hı hı.
Tamam.
Çok güzel sarkıtlar oluşmuş. Değişik bir tecrübe edindi Anıl Eymen. Büyüdüğünde hatırlamayacak ama abisi gezdi ve gördü.